Ne olmuş yani? Niye gecikmiş polyester?
Biz de anlamadık.
Aradınız mı Zeki Bey'i?
Aradık, ulaşamıyoruz.
Tekrar arayın Sibel. Ya, ham madde yetişmezse teslimatlar patlar, yanarız.
30 yıldır çalışıyoruz bu adamlarla, böyle bir şey hiç olmadı yani.
Anne.
Aşkım? Ne oldu? Aşkım ağladın mı sen? Ay gel otur. Gel otur, ne oldu?
Hocam ne kadar kötü şeyler yaşamış.
Ah canım ya, gel.
Hastanede oğlu neden öyle şeyler söylüyor ona?
Aşkım ağlama bak, atlattı hepsini.
Nasıl atlattı?
Oğluyla sonra şey yapıyorlar ya.
Tamamdır. Spoiler verme.
Ha, o da var tabii değil mi? Bak ne diyeceğimi bilemedim şimdi.
Biz neler yaşıyoruz ya. Oy oy.
Odasında banyo yokmuş öyle mi?
Hı hı. Ya arkadaşının evine gidip yıkanıyormuş.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Sürpriz!
Ayşe ne işin var burada? Allah Allah.
O kadar ısrar etti ki.
Hoş geldiniz.
Demek Otel Mısır Palas burası. Ay çok heyecanlandım.
Burayı görünce heyecanlanan ilk insansın. Kutlarım. Buyurun buyurun, soğuk içerisi. Hoş geldin Giray.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bildiğimiz muhitlerde ne zamandır gelmiyorduk.
Efendim merhabalar, merhabalar. Resepsiyonistim Salacak ailesine merhabalar diyorum.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba tatlım.
Sen İzzet'sin değil mi?
Evet.
İzzet.
Sen de Ayça.
Evet.
Niye tanıyoruz biz birbirimizi?
Sen de zaten Dilber'sin. Yani biz daha önce tanışmıştık ama artık daha iyi tanıyorum seni.
<laughs> Nereden daha iyi şey yaptık acaba?
İçeri mi geçsek acaba?
Tabii tabii, buyurun. Sizi lobiye alalım.
Buyurun.
Böyle.
Buyurun.
Buyurun.
Aa, okey.
Bir havalandırsa mıydık lobiyi?
Havalandırmamışız.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun otur.
Demek o küçük lobi burasıymış. Yani hayal ettiğimden daha küçükmüş bu arada.
Demek o meşhur Ayça da sensin ya. Ne işiniz var burada? Yani hoş geldiniz anlamında.
Hakikaten küçükmüş. Ay duvardaki her şeyi de yazmışsın. Şeyi bile <laughs> hemşireyim.
Evet.
Yani açıkçası Ayça romanda okuduğu oteli ve sizleri çok görmek istedi. Ben de neden olmasın dedim. Ama rahatsız etmedik inşallah.
Yok canım, estağfurullah. Memnun olduk.
Zerre nerede?
Zerre şu anda cezaevinde maalesef.
Cezaevinde mi?
Hı hı.
Niye ki?
Azem Hocan yazınca okursun nasıl olsa, şimdi çok şey yapmayalım.
Buralarda çok oluyor öyle şeyler. Anlatırım.
Hocam, acaba ben sizin odanızı görebilir miyim? Çok merak ediyorum da çünkü.
Ayça onlar özel mekanlar.
Yok canım. İzzet'ciğim sen Ayça Hanım'a bir rehberlik yaparsın herhalde.
Tabii, tabii hocam. Seve seve. <laughs> Buyurun Ayça Hanım.
Romanda çok tatlısın bu arada İzzet abi.
Öyle mi?
Evet.
Hocam gerçekleri yazmışsa demek ki.
<laughs> Ama lütfen benim yanımdayken de arkeolojiden bahsetme. Çok sıkıcı çünkü.
Sen de mi Ayça ya? Bak o kadar eğlenceli bir şey ki. Derya, deniz. Mesela.
Benim konuşmak istediğim bir konu var aslında.
Tamam biz kalkalım kanka.
Hayır hayır, özellikle sizinle konuşmak için geldim.
Tamam, ben çıkayım o zaman.
<laughs> Hayır, sen de kal. Kimsenin çıkmasına gerek yok, rahat olun. Sizinle tırnakçı projenizle ilgili konuşmak istiyorum.
İşte Azem hocamızın odası burası. Yani hem odası hem ofisi.
Yani burada yazıyor değil mi?
Evet evet, bu masada yazıyor. Hocamız meşhur olduğunda burayı da müze yapacağız.
Müze mi? Niye ki, ne alaka?
Hani olur ya böyle büyük yazarların kaldığı otel odalarını müze yaparlar.
Ama burada banyo var. Yani banyo denilebilirse tabii.
İlk odası banyosuzdu. Buraya sonradan transfer ettik.
Ha, ben daha oralara gelmedim.
Nerelere?
Romanı okuyorum ya.
Doğru, doğru. Bir ben okumadım tabii.
Okumadın mı?
Yok maalesef. Tatlı diyorsun ama değil mi İzzet'e o yazıldı?
Evet. <laughs> Ama sadece biraz fazla konuşuyor.
İyi. Hayır ya, detaylara önem veriyorum. Bu da insanlar tarafından gevezelikle karıştırılıyor. İnsanlar ayrıntıların önemini bilmiyor Ayça'cığım. Ne demişler? Şeytan ayrıntıda gizlidir. Öyle değil mi?
Bak yine çok uzattın. <laughs> Çok tatlı. Demek ki güzel bir şeyler yazabilmek için böyle yerlerde kalmak gerekiyor.
Yani böyle bir kaide yok tabii ama...
Azem Hoca senin fakirliği öğrenmen gerekiyor dedi. Sence fakirliği nasıl öğrenebilirim?
Ben tam anlamadım da şimdi. Siz bizimle ortak mı olmak istiyorsunuz? Yok artık.
Evet, öyle diyebiliriz. Yani hem bence güzel bir yatırım diye düşünüyorum. Hem de her zorluğa karşı mücadele eden iki cesur kadına yardım etmek istiyorum.
Hı.
Size şiddet uygulayan o aşağılık insanlara karşı duruşunuz göz yaşartıcı gerçekten. Yani başınızdan geçenleri okudukça ben kendimden utandım.
Her şeyi yazmışsın yani.
Hı hı.
Size hayranım ben.
Estağfurullah efendim, olur mu hiç öyle siz bize hayran olmak? Aa, kimin ne haddimize yani? Esas kadın dediğin sizin gibi olmalı bence. Ya kocaman fabrikalar. Ya memleketteki bütün düğmeleri siz yapıyormuşsunuz öyle mi yani?
Yok, hepsini değil ama bir kısmını biz yapıyoruz, evet.
Vallahi helal olsun. Biz bir fermuar bile açamıyoruz. <laughs>
Çok uygun bir örnek olmadı sanki.
Komikti ama.
<clears throat> Şimdi bizim bazı yerlerde kompleks yapılarımız var. Bunlardan
Hiç mevzu değil bence. Herkesin kompleksli tarafları vardır yani.
Sanıyorum başka bir şey söylüyor ama Yıldız'cığım.
Ne?
Ne?
<clears throat> Size göstermek istediğim bir iki yer var. Nail bar yapmak için.
Değnenye yapmak için yani.
Değnen yeyi de biliyor ya. Allah.
Ta kendisi. Truva'da neler neler var.
Heh, anne.
Hı.
Hafta sonu burada kalabilir miyiz lütfen?
Ayça'cığım evimiz varken neden burada kalıyoruz?
Yazı yazacağım çünkü hocam gibi.
Burası benim, başka kapıya.
Ne hocam ya?
Herkes kendi hayatını yazmalı. Yazar olacaksan bunu unutma.
Ayrıca biz İzzet abimle anlaştık. Bana fakirliği anlatacak.
Benim için de enteresan bir deneyim olacak doğrusu. Otobiyografik.
Fakirliğimi anlatacağım.
Evet.
Nasıl?
Yani dümdüz yaşadıklarımı anlatırım.
Peki biz kalkalım artık.
Bu sürpriz ziyaret bizi çok mutlu etti. Sağ ol. Ve bu sürpriz fikir.
O zaman haberleşiyoruz. Bahsettiğim o bir iki yere bakarız. Eğer beğenirseniz Değnenye için konuşuruz.
Bir iki yer mi? Ya ben kesin rüya görüyorum değil mi? Ya beni uyandırın da bitsin bu. <laughs> Hakikat mi duyuyorum ya şu anda ben? Ya çok seviniyorum ama gülemiyorum. Öyle şaşkınım yani şu an. Ben de kanka çok sevinçliyim ama susuyorum yani, susuyorum.
Ben de göbek atmak istiyorum ama beceremiyorum.
Siz pavyona ne zaman gidiyorsunuz peki?
<laughs>
Biz kalkalım artık. Gidelim canım.
Aa, kaçaretto mudur Ayça kardeş?
Aynen öyle.
O zaman takipleştik seninle zaten haberleşiriz. Kendine çok iyi bak.
Ben de kendim.
Hadi.
<laughs>
Buyurun. <clears throat>
Ya bir dakika ben bir sarılmak istiyorum. Vallahi. <laughs> Vallahi Allah gönderdi sizi biliyorum. Vallahi Allah gönderdi sizi. Ben istirham ederim.
Rica ederim.
Lütfen.
<laughs> Görüşürüz o zaman.
Tabii. Hadi görüşürüz.
Gelin.
Hadi.
Sizi yolcu edelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Ayça, yalnız sen şimdi şu lüks arabaya biniyorsun ya. Fakirlikte böyle bir şey yok. Bireysel değil, daha toplu bir taşıma. Mümkünse.
O kadarını da biliyorum canım.
Süper.
Değişik bir müfredat oluyor. Edebiyata ben giriyorum. Sosyal bilgilere İzzet Bey.
Evet. <laughs>
Ulan bu otel seni de gördü ya.
Kalacağım burada bir gün.
Daha güzel şeylere heves et. Hadi hadi güle güle üşümeyin.
Bay bay.
Biz araşacağız o zaman.
Tabii. Azem telefonumu verir size.
Ha.
Tabii ki. Yani Piraye bu yaptığın şey... Ne diyeceğimi bilemedim yani çok.
Görüşürüz kızlar.
Kızlar mı? <laughs> Görüşürüz.
Allah Allah. Salacak Holding ve Deynen Ye. Hadi hayırlısı.
Yalnız gördün mü kız daha güzeldi yani. Kız yani evet, daha güzel yani. Ya. Ya.